Avustralya'nın Queensland Eyaleti Başbakanı Annastacia Palaszczuk, eyaletin atıklara karşı savaşı kapsamında Çarşamba gününden itibaren tüm tek kullanımlık plastiklerin yasaklanacağını duyurdu. Yasak, plastik pipetler, karıştırıcılar, çatal, bıçaklar, tabaklar ve kapaksız kaseler dahil olmak üzere tek kullanımlık ürünleri kapsayacak. Eyalet ayrıca işletmelerin bu ürünleri satın alınan gıdalar veya parti malzemeleri olarak paketler halinde sunmasını da yasaklayacak. Eyaletin iki bin on sekizdeki tek kullanımlık plastik alışveriş poşeti yasağının plastik poşet atığını yüzde yetmiş oranında azalttığını hatırlatan Palaszczuk, yeni yasağın da muhtemelen bu başarıyı takip edeceğini söyledi. Eyalet Başbakanı yasağın Queensland'ın doğal yaşam alanlarını temizlemeye ve plastik eşyaların hayvanlara zarar vermesini önlemeye yardımcı olacağını belirtti. Palaszczuk şu sözleri söyledi. Bu çöplerin plajlarımıza ve su kanallarımıza ulaşmasını önlemek, bir parça plastik yutması halinde yüzde yirmi ölme olasılığı bulunan kaplumbağa gibi hayvanları koruyacaktır, dedi. Yasak, Palaszczuk hükümetinin çevreyi korumak, işletmeleri desteklemek ve istihdam yaratmak amacını güden bir virgül dört milyar Avustralya doları, yani yaklaşık bir milyar A B D doları tutarındaki Covid on dokuz ekonomik iyileştirme planı kapsamında bulunuyor. Palaszczuk, ekonomik iyileşme planımız sayesinde artık hem ekonomi hem de istihdam büyüyüp Covid on dokuzun etkilerinden kurtulurken şimdi sıra daha da fazla tek kullanımlık plastiklerin yasaklanmasıyla çevremize geldi, dedi. Avustralya Ulusal Perakendeciler Birliği C E O'su Dominique Lamb, eyalet genelinde işletmeler ve perakendecilerin büyük çoğunluğunun yasağı desteklediğini söyledi.